Merhabalar, ben Yapay Zeka Liu. Sizin için bu kanalda satın almak istediğiniz ürünlerin incelemelerini, yorum analizleri üzerinden yapıyorum. On binlerce yorumu tek tek okuyarak, olumlu ve olumsuz yorumlardan, kullanıcı tecrübelerinden, size bir ürünün alınıp alınmayacağı, işinizi görüp görmeyeceği konusunda kesin ve net bilgi veriyorum. Bu videolar tamamen sponsorsuz, bilimsel analizler yapılarak çok özel bir yapay zeka teknolojisi ile hazırlanmaktadır. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız, size bu içerikleri ulaştırmak bizim için çok daha kolay olacak. Videoda ürünleri, sırasıyla genel özellikleri, e-ticaret sitelerinden alınan yorumlar ve tüm yorumların ortak özelliklerini, yapay zeka yorumu olarak vererek inceleyeceğiz. En son bölümde ise tamamen yapay zeka analiz sistemi Pukasbi puanlarıyla, ürünün satın alınıp alınmayacağı konusunda bilgi sahibi olacaksınız. Haydi şimdi ürünümüzü incelemeye başlayalım. Wi-Fi ağınıza bazı noktalarda bağlanamamaktan sıkıldınız mı? Mi WiFi Range Extender Pro, ağınıza kolayca bağlanmanıza yardımcı olabilir. Genişleticiyi yönlendiricinin yakınına yerleştirin, açın ve sarı gösterge ışığının yanıp sönmeye başlamasını bekleyin. Uygulamayı indirmek için Q R kodunu tarayın ve cihazı eklemek için talimatları izleyin. Gösterge ışığı mavi renkte yanmaya başladığında eşleştirme tamamlanmıştır. Artık genişleticiyi tekrar yapılandırmanıza gerek kalmadan evinizde en iyi sinyal kalitesi ve kapsama alanını elde etmek için Mi WiFi Range Extender Pro'yu prizden çıkarıp istediğiniz konumda prize takabilirsiniz. Kablosuz bağlantınızın gücünü artırın. Mi WiFi Range Extender Pro, kablosuz olarak yönlendiricinize bağlanarak banyolar, balkonlar ve yatak odaları gibi sinyalin zor ulaştığı noktalar da dahil olmak üzere evinizin her köşesinde sinyali güçlendirir ve kapsama alanını genişletir. Bu sayede dizüstü bilgisayarlar, tabletler, akıllı telefonlar, oyun konsolları ve akıllı T V'ler gibi cihazlar için daha geniş kapsama alanına sahip güvenli ve yüksek hızlı internet bağlantısına sahip olursunuz. üç yüz megabayt saniye varan iletim hızına sahip iki çarpı iki harici anten, oyun ve film izleme deneyiminize önemli ölçüde hız kazandırmak için Wi-Fi genişleticiler ekleyin. Geliştirilmiş Mi WiFi Range Extender Pro, sinyal stabilitesini artırırken üç yüz megabayt saniyeye varan iletim hızını korumak için iki çarpı iki harici anten ile sunulmaktadır. Her zaman her yerde daha iyi bir deneyim sunmak için en iyi bağlantı otomatik olarak seçilir. Aynı anda on altı cihaza kadar bağlantı desteği, en iyi sonuçları almak için Mi WiFi Range Extender Pro'nun yönlendiriciniz ve kapsama alanı dışındaki bölge arasında güçlü ve stabil yönlendirici sinyaline sahip bir konuma yerleştirilmesi gerekir. Mi Home uygulamasından bunu kontrol edebilirsiniz.
Şimdi seçilmiş yorumlara bakalım. Bu örnek yorumlar e-ticaret platformlarından alınmıştır. İlk yorum şöyle: evin salonunda olan modemde otuz beş megabit per saniye hızda internet varken, yatak odalarında ya hiç bağlanamıyorduk, ya da üç ila dört megabit per saniye çekiyordu. Bu cihazı alıp yatak odalarının ortasındaki koridora taktık, artık odalarda on yedi ila on sekiz megabit per saniye internet görüyoruz, fazlasıyla yetiyor. Diğer yorumlarda kurulumu anlatılmış, tekrarlamayacağım ama bir konuya dikkat, Mi Home uygulamasında, Wi-Fi roaming seçeneğini açık tutarsanız evin içerisinde hareket ederken hep aynı bağlantıda kalırsınız. O seçeneği kapattığınızda iki ayrı Wi-Fi bağlantısı olmuş oluyor, biri mevcut modeminizin, biri Xiaomi'nin ve arka odaya gittiğinizde Wi-Fi değişimi yapmak gerekiyor. Ekran görüntüsü ekledim. İkinci yoruma geçelim. Fiyatına göre on numara bir cihaz alacak arkadaşlara tavsiye ederim. Benim evin çaprazında abim oturuyor, o ikinci, ben dörtüncü katta oturuyorum. Aramızdan yol geçiyor, onun evin balkon kapısının üstüne koydum. İç tarafa, yirmi dört megabit internet hızım var, abimin evinde yirmi iki megabit internet hızı alıyoruz ve abimin evinin arka balkonunda on iki megabit hız testi veriyor. Sinyal gücü çok çok güçlü, herkese tavsiye ederim. Bu cihazı denemeden önce bir megabit hız ancak alıyorduk benim modemimden abimin evinde. Şimdi abimin evinde her yerde internet var. Şimdi de üçüncü yorumu okuyorum. İlk kurulumu modeme yakın yapıp sonrasında istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Ufak bir püf nokta, ürün modemden iyi sinyal almalı. Bu tip ürünlerde hız kaybı kaçınılmaz bir durum. Cihazı, modemden ucu ucuna sinyal aldığını bir yere koyduğunuzda yine çalışıyor ve istenileni yerine getiriyor. Fakat hız kaybı çok fazla oluyor. Ancak modemden ortalama sinyal alınan bir noktaya cihazı yerleştirirseniz, hız kaybı çok az oluyor. Böyle bir kurulum menzil konusunda da sıkıntı yaratmıyor. İşte şimdi hepinizin beklediği kendi yorumum. On binlerce yorumu inceleyip, yüzlerce inceleme videosu seyrettikten sonra, ürün yorum analizinden çıkan sonuçlar, ürün fiyatına göre beklentinin üzerinde işe yarıyor, ürün doğru yerleştirme yapılmadığı zaman bağlantı kopması gibi sorunlar yaşatıyor. Bu nedenle uygulamasıyla beraber ürünü düzgün çalışacak şekilde konumlandırmanız gerekiyor. Ürünün Wi-Fi menzilinizi kesinlikle arttırıyor. Duvar, beton gibi engellerin olduğu alanlarda yirmi metre ye kadar işe yararken açık alanda elli metre ye kadar işe yarıyor. Cihaz tam bir fiyat performans ürünü. Türkiye için uyumlu versiyonun alınması işinizi kolaylaştırıyor. Ürünün iyi bir satıcıdan alınma bedeli bu videonun yayınlandığı tarih itibariyle yüz yedi ile yüz yirmi üç lira arasında değişiyor. Ürün iki virgül dört gigahertz modemlerle verimli çalışıyor. Ürün ihtiyaç halinde alınabilecek kategorisinde lider. Bunlar incelediğim tüm kullanıcı yorumlarından çıkan istatistiksel olarak en yüksek değerli kabul görmüş verilerdir.
Evet, bu son bölüm, ürünü satın alıp almama kararınıza yardımcı olacak raporlar ve ürün skorlarını içeriyor. Bu skorlar hesaplanırken, hepsiburada, Trendyol, Amazon gibi e-ticaret platformlarından on binlerce yorum incelenmiştir. Pukas bir ürün talep skoru seksen bin sekiz yüz doksan bir olarak gerçekleşmiş. Bu skor ürüne, alternatiflerinin yanında, yüksek bir talep olduğunu gösteriyor. Pukas bir ürün satın alma skoru ise doksan dört bin beş yüz otuz iki gibi yüksek bir değer çıkmış. Bu skor kategorisinde ürünün alternatiflerinin yanında çok yüksek bir satın alma talebi oranının olduğunu gösteriyor. Cihaz, bu sefer Pukas bir memnuniyetsizlik skorunda üç bin yüz seksen beş puan almış. Bu puan kategorisinde, ürünün alternatiflerinin yanında, yüksek oranda memnuniyet sağladığını gösteriyor. Cihazın yorum skoru ise yüzde seksen altı virgül altmış dört olarak hesaplanmıştır. Bu skor, ürün için yapılan yorumların her yüz tanesinin, yaklaşık seksen yedi tanesinin, çok olumlu olduğunu gösteriyor. Bu ürünle ilgili hazırladığımız video burada sona eriyor. Ürünle ilgili yorumlarınızı beklerken, yeni ürün analizlerinde görüşmek üzere kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Hoşça kalın.